Herkese selamlar dostlar. Bugün Volkswagen Maltepe Erel'deyim. Gelin hep beraber diyemedim. Gelin hep beraber I D Buzz'ı inceleyelim. I D Buzz Türkiye'ye geldi bildiğiniz gibi. Geçtiğimiz zamanlarda, geçtiğimiz haftalarda güzel bir lansmanı yapılmıştı. Ben katılamamıştım. Denk getiremedim diyeyim programa ama Erel'de denk getirdim. Gelin hep beraber I D Buzz'ı inceleyelim. Abone olmayı, like atmayı, yorum atmayı unutmayın. Evet. Baktım baktım ama ilerleyen bir zamanda diyorum senin için. Sen ilerleyen zamanda I D Buzz'a geldim. I D Buzz ülkemizde ilk etapta iki tane donanım, yani iki farklı gövdeyle sunuldu. Birisi kargo versiyonu, kapalı kasa yani bildiğiniz panel van. Diğeri de bu arkadaş. Görmüş olduğunuz kısa şasi I D Buzz Pro. Pure ve G T X ilerleyen zamanlarda gelecek. Pure'u da merak ediyorum, G T X'i de merak ediyorum. Kapalı kasa kargo versiyonunu da merak ediyorum. Bu araba birazcık farklı yaklaşıma sahip olan bir arkadaş. I D Buzz. Sendeyiz. Şöyle bakıyorum bakıyorum. Ne, nereden başlasam diye düşünüyorum. Nereden başlayacağımı buldum. Tasarımı oldukça farklı bir arkadaş. Hani şimdi burada konumlandırma yapmaya çalıştık konuşurken, araç hakkında detaylı görüşme yaparken konumlandırma yapamadık. Çünkü ne Caddy ile aynı segment, ne de Caravelle ile aynı segment, ne de Multivan'la aynı segment. Hiçbiriyle aynı segmentte olan bir araç değil. Türünün tek örneği yani, işin özeti. Ama farklı farklı noktalarda, kimi noktalarda Multivan'a nokta atışı, ım, benzerlikleri var. Bir yanda şeylere var. İşte I D dörde falan da benzer noktaları var. Ön tarafta kullandığı tasarım dili genel olarak ticari modellerine de benziyor. Volkswagen'in elektrikli modellerine de benziyor. Ortası L E D bar olarak geliyor ve I Q Light aydınlatmalarla birlikte geliyor. L E D I Q Light aydınlatmalar gayet güzel aydınlatıyor. Bu arada onu da söylemiş olayım. Görüntüsü şu anda geliyor olması lazım. Arabanın içerisi de bu şekilde. Şimdi arabanın içerisine de geleceğim, merak etmeyin. Şimdi bu araba çift gövde rengiyle satın alınmış. Opsiyon olarak satın alınmış. Bunun fiyatını hatırlıyorum ama site fiyatından bakarsanız daha gerçekçi olur, onu söylemiş olayım. İlk etapta tek motor tipiyle, yani tek batarya tipiyle ve iki tip gövdeyle sunulacak. Gövdeleri zaten söyledim. Kargo ve kısa şasi, standart şasi Pro.
iki yüz seksen altı beygir güç üreten bir batarya var. Elektrik motoru var. Totalde iki yüz seksen altı beygir güç, beş yüz altmış Newton metre tork üretebiliyor. Hmm, yüz altmış kilometre maksimum sürate ulaşabiliyor. yüz altmış kilometre saat böyle bir araç için bence gayet ideal. Hani zaten elektrikli bir minivanla ne kadar hız yapmak istersiniz onu da tartışırım açıkçası. Hani G T X olsa, spor versiyonu olsa derim ki anlarım ama bunda ben hız yapmayı düşünmem. Farklı farklı özellikleri var. Elektrikli Easy Open, Easy Close olarak geçen bir bagaj sistemi var. Yani zaten şu sistem fix, her arabada olan bir sistem ama şimdi daha farklı bir özellik göstereceğim. Bu araba dört artı bir düzeneye sahip olan bir arkadaş. Bagaj hacmi gayet iddialı. bin litrelerin üzerinde bir bagaj hacmine sahip, ben size öyle söyleyeyim. Bu arada şurada iki tane plastik çözümler var. Şöyle paspası çekiyorum. Şöyle yapıştırdım. Mesela bununla eşya sabitleme yapabiliyorsunuz. Halı zemine. Yani aynı şekilde buraya, buraya şöyle takabiliyorsunuz. Arkada on iki voltluk bir şarj soketi var. Hatta ben takamadım. on iki voltluk bir şarj soketi var. Şöyle kalsın. Örnek olarak şarj sistemi de burada. Burada şarj soketi var. Beyaz aydınlatmalar var. Panzot zaten çekebiliyorsunuz, edebiliyorsunuz. Klasik detaylara değinmeyeceğim. Bu arada yok, e, şey de var. Mesela daha demin biz yaptık ama tarif edeyim. Ayağınızla yaptınız. Bastınız ama alttasınız. Geliyor, sayıyor. Dıt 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 ede ede bagaj kapağını indiriyor. O da güzel. Hani bagajı kapatma emri verdiniz arabaya. Bagajı kapat emri verdiniz. Ama bagajı siz çıkınca kapatıyor. Sizin güvenliğinizi sağlıyor aslında. Ön tasarımda dediğim gibi I D dörde bir atıf var gibi görünüyor. Hani zaten elektrikli bir model olduğu için I D modellerine benzerliği var. Arka tarafta da ben özellikle hmm, son nesil Touran'la, hani alakasız gelecek belki ama Touran'la Multivan'ın stoplarına benzettim. Arka stop tasarımını ama boydan boya gelen stop tasarımı ve ortadaki kocaman Volkswagen logosu ile birlikte arkası ayrı bir sempatik bir tasarıma bürünmüş diyebilirim. Ama form olarak da bence gayet şık olmuş da diyebilirim. on dokuz inç çapında jantlarımız var. Şöyle oturacağım. iki yüz elli beş lastik tabanımız, elli yanağımız, on dokuz inçte bu şekilde güzel jantımız var. Avrupa konfigürasyonlarına baktığınız zaman pek çok jant seçenekleri var. Hatta Tesla'daki gibi hibrit jant seçeneği de var. Kısmi kapak, kısmi jant olmak üzere. Arabanın uzunluğuna da değinmek istiyorum aslında ben size.
Şimdi daha demin dedim ya, Caddy ile Caravelle arasında konumlandıramadık diye. Uzunluğuna geliyorum. Bu arabanın uzunluğu dört bin yedi yüz on iki milimetre, yani dört nokta yedi metre uzunluğa sahip. Bu kısa şasi versiyon. Uzun şasi versiyonu dört bin dokuz yüz altmış iki milimetre, yani dört nokta doksan altı metre civarında. yirmi beş santim daha uzun aslında uzun şasi baktığınız zaman. Hmm, aynı şekilde yirmi beş santimde aks mesafesi de uzuyor. iki nokta dokuz metre civarında bir aks mesafesi var şu andaki. Aks mesafesi de bayağı geniş. Yaşam alanına da olumlu olarak yansımış. Bagaj hacmi de gayet iddialı. Hani bu arada Caddy dört buçuk metre uzunluğunda, Transporter'ın kısa şasisi de dört nokta dokuz metre uzunluğunda. Yani kısa şasi Transporter'la uzun şasi I D Buzz yakın ebatlara sahip ama bu kısa şasi I D Buzz kısa şasi Transporter'dan yirmi santim falan daha kısa kalıyor diyebilirim size. Onu söylemiş olayım. Şimdi daha farklı bir özellik gösteriyorum size. Hazır mısınız? Ayağımı algılamaması gayet normal. Marşpiyele vurdu ayağım çünkü. Elimde anahtar yok. Kağıt var, anahtar yok. Burada sensör var. Yine aynı easy open, easy close bagaj kapağında olduğu gibi. Arka yaşam alanına gelmek istiyorum. I D Buzz'ın arka yaşam alanını size göstermem lazım çünkü. Şöyle buradan zaten fix minibüslerde olan otomatik kapı sistemi var. Onu söyleyeyim. on iki hoparlörlü Harman Kardon ses sistemi var. Onu söyleyeyim öncelikle. Ambiyans aydınlatmamız var. Ekstra hani farklı bir araç, farklı bir yaklaşıma sahip olan bir araç dedim daha demin. Onu deme sebebim de mesela dört cam otomatik ama nasıl dört cam otomatik onu söyleyeyim. Şu kelebek tarafı var ya, şu taraf. Bu taraf ileriye geriye gidiyor. Onu da zaten göstereceğim birazdan. Burada bir tane Type-C şarj girişimiz var. Burası saklama alanı. Buralarda bardaklıklarımız var. Dediğim gibi on iki hoparlörlü Harman Kardon ses sistemi var ve burası deri kaplama. Deri kaplaması da bu arada güzel. Mavi tonlarında plastik trim detayı ile birlikte deri kaplamanın da olması güzel bir karma haline getirmiş. Servis sehpalarımız zaten fix. Caddy'de, Transporter'da, Caravelle'de olduğu gibi, diğer binek araçlarda olduğu gibi. Bu araba dört artı bir oturma düzenine sahip olduğu için daha rahat bir yaşam alanı sunuyor size aslında. Daha geniş bir yaşam alanı sunuyor diyebilirim size. Ortada zaten harita okuma lambalarımız var. Aynı Golf ve Octavia'da, Passat'ta olduğu gibi dokunmatik olarak sunulmuş. Bu da gerçekten güzel bir detay. Şimdi atlıyorum ön tarafa. Arabaya yoğun bir ilgi oluyor. Yoğun bir ilgi olduğu için de ben arabayı arabadan inmek istemiyorum aslında. Şimdi yine şöyle yapacağım.
Bak, elimle anahtar manahtar yok. Direkt bagaj kapağını algıladığı gibi algıladı. Şimdi geldim arabanın iç kısmına. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Detay olarak çekemedim ama şu orta konsol yerinden sökülebiliyor. Şuradan bastım ya. Bu şekilde sökülebiliyor. Modüler bir konsol. Güzel. Ön tarafa baktığınız zaman aslında bildiğiniz diğer Volkswagen elektrikli modellerindeki kokpit anlayışına sahip. Genel olarak diğer binek araçlardaki kokpit anlayışına da yakın. Volkswagen zaten ufak ufak elektrikli modellere adaptasyon sürecini hızlı bir şekilde sürdürüyor, devam ettiriyor diyebilirim size. Kumandasını göstermek istiyorum. Kumandası zaten fix, Volkswagen'in klasik kumandası aslında. Göstermeye de çok gerek yok ekstra ama bu şekilde bu şekilde bir kumandamız mevcut. Şimdi geldim, ahşap trimler var. Bak şu, yani ahşap görünümlü trimler var. Satin krom trimler var. Malzeme kalitesi yine ideal. Hani güzel. Onu söylemiş olayım. Hmm, motor teknik verisine zaten ufaktan bir değindim. Tekrardan değineceğim. Cam tavan bu araba nazarında söylüyorum yok ama test aracında var. O da mesela sadece cam tavan ama mesela bir artı bir özelliği var. O da ne derseniz karartılabilen bir cam tavan tipi var ama hani sunroof yok, açılabilir bir cam tavan değil. Düz görüntü olarak cam tavan ve karartmalı, hani karartmasını, aydınlatmasını yapabildiğiniz, aynı Renault Rafale'deki gibi bir sisteme sahip aslında, benzer bir sisteme sahip. Onu eklemiş olayım ekstradan. Yine burada da dokunmatik aydınlatma sistemimiz mevcut. Aydınlatmayı açınca da bu şekilde oluyor diyebilirim size. Çelik ağırlıklı bir gövdeye sahip bu arada. Hani e, plastik olan noktalar sadece ön tampon, kaput, bagaj kapağı, arka tampon. Gerisi e, içerideki şasi kısmında da ağırlık olarak çelik, güçlendirilmiş çeliklerden oluşuyor. Temelde baktığınız zaman. Bu arada Volkswagen'in ilk böyle elektrikli ticari deneyiminden de geçmişinden de bahsedeyim. Bundan elli iki sene önce bin dokuz yüz yetmiş ikide ilk denemesi aslında. İkinci nesil Transporter'la deniyor. yirmi bir nokta altı kilowattlık bir batarya, sekiz yüz seksen kilogram ağırlığında bir bataryayla ikinci nesil Transporter üzerinde deniyor. Ve menzil seksen beş kilometre ortalama olarak ve ilk prototip iki nokta iki ton ağırlığında. Zaten sekiz yüz seksen kilogram batarya dedim. Böyle bir durum var. Bu arada Volkswagen hani ticaride bin dokuz yüz altmışlı ellili yıllardan beri deneyimli olan bir marka olduğu için ilk nesil Transporter'a da bir değinmem lazım. dört nokta iki yüz seksen milimetre uzunluğa sahip. dört nokta yirmi sekiz metre yani aslına baktığınız zaman ilk nesil Transporter'ın uzunluğu.
İlk nesil Transporter o uzunlukta. Kısa şasi günümüzdeki I D Buzz'da dört bin yedi yüz milimetre civarlarında bir uzunluğa sahip. Ek olarak şunu da eklemek istiyorum. Koltuklar konfort koltuk tasarımı Mistral olarak geçiyor. Şu ortaları bej düz yani. Ama ortaları yeşil, mavi, sarı olan, yeşil olan pek çok farklı kombinasyonda, varyasyonda var. Ama ülkemizde onlar satılacak mı, edilecek mi bilmiyorum inanın ki. Ben denk geldiğimde sürekli bu kombinasyona denk geldim. Çünkü şeker beyazı ve farklı bir renk seçeneği, lacivert gibi bir renk var. dört artı bir, beş artı bir, altı artı bir olarak versiyonlar var. altı artı bir uzun şasi, beş artı bir uzun şasi de alınabiliyor, kısa şasi de alınabiliyor. dört artı bir, bu araba dört artı bir, bir de iki artı bir kargo versiyonu var. Kargo versiyonunu da merak ediyorum açıkçası ama ilk etapta dediğim gibi ülkemizde kısa şasi, kargo, kısa şasi Pro versiyonları sunuldu. Pure ve G T X de ilerleyen zamanlarda gelecek. Teknolojik anlamda, güvenlik anlamında da pek çok özelliğe sahip tabii ki I D Buzz. Volkswagen zaten güvenlik konusunda standardı bile gayet iddialı olan bir marka. Bunu biliyorsunuz zaten, hepimiz biliyoruz. Günümüzde böyle bir durumda Volkswagen. Yüksek bir kalite algısına sahip, güvenlik algısına sahip. Bu da memnun ediyor açıkçası bizi. Manevra frenlemesi, azaltılmış durma mane-, mesafesi, acil manevra sistemi, park yeri çıkış asistanı, çapraz trafik uyarı sistemi, sürücü uyarı sistemi, park pilot, şerit değiştirme asistanı, şeritten ayrılma asistanı, trafik işareti algılama, yaya koruma gibi özellikler sunuyor. Bu araba özelinde söylüyorum. Bu arabada üç yüz altmış derece kamera paket yok. İncelediğim arabada ekstra olarak yedi adet airbag bulunuyor. Tekrardan motor kısmına geliyorum. Motor ve yürüyen kısmına geliyorum. Motorda iki yüz seksen altı kilo, beygirlik bir batarya bulunuyor. Yani elektrik motorumuz iki yüz on kilowatt güç üretiyor. iki yüz seksen altı beygir güç üretiyor. beş yüz altmış Newton metre tork üretiyor. Arkadan itişli seksen dört kilowatt saatlik bir bataryaya sahibiz. A C şarj ile on bir kilowattlık bir şarj kapasitesine sahip. D C şarj ile yüz seksen beş kilowatt şarj kapasitesine, şarj kapasitesine sahip. yüz altmış kilometre saat maksimum hızı var. yedi nokta altı saniyede sıfır yüzü var. Ve ağır da bir araba. Tam ağırlığını net olarak not almamışım fakat ağır da bir araç. Ona rağmen yedi nokta altı saniye bence güzel bir değer.
dört yüz altmış kilometrede W L T P menzil verisi var. Onu da ekstra olarak eklemiş olayım. on dokuz kilowatt saat yüz kilometrede ortalama menzil tüketimi var. Elektrik tüketimi var. Batarya ağırlığımız da beş yüz elli bir kilogram. Onu da söylemiş olayım. Lityum iyon bir bataryaya sahip. Batarya konumlandırılması zaten iki aks aralığında ve hani iki aks aralığında olduğu için ağırlık merkezde gayet iddialı, gayet iyi. O bunun vermiş olduğu avantaj da yol tutuşu. MacPherson ön bağımsız süspansiyon, çok noktalı arka süspansiyonlar var. Çok bağlantılı. on bir nokta sıfır dokuz metrelik bir dönüş çapı var. G T X versiyonunda bu on iki metreye çıkıyor. Ve Volkswagen'in en iddialı noktalarından birisi de bataryaya verdiği garanti arkadaşlar. sekiz yıl yüz altmış bin kilometre garanti veriyor Volkswagen bataryaya ve batarya sağlığı yüzde yetmişin altına düştüğü takdirde garanti kapsamı içerisinde bataryanız değiştiriliyor. Volkswagen yetkili servislerinde. Bu da gerçekten güzel bir detay. Ee, D C şarjda yüzde beş ile yüzde seksen arası otuz dakikalık bir şarj süreniz oluyor. A C şarjda, normal şarjda da sıfırdan yüze yedi buçuk saatte ulaşıyorsunuz. S-, D C şarj süresi bence gayet iddialı. Biraz da ekranları kurcalayalım. Uzun bir video oldu farkındayım ama I D Buzz gibi de detaylı bir aracı uzun anlatmam gerekecekti. Hassasiyetli direksiyon tuşlarımız var. İlk Golf sekizler çıktığındaki direksiyon tipi gibi. Ama dokunmatikten ziyade biraz daha böyle dokunmatik görüntüsü verilmiş gibi bence. Çünkü basıyorsunuz hassasiyetli. Aydınlatmalarımız var. Ambiyans aydınlatmalarımız var. Mesela kapı açık olduğu zaman ambiyans aydınlatmamız birdenbire kırmızıya dönüyor. Arabanın içerisi mavi gördüğünüz gibi. Şöyle yaptım. Renkleri zaten individual olarak değiştirebiliyorsunuz. Şöyle yaptım. Buradan güvenlik sistemlerini değiştirebiliyorsunuz. Radyo, medya, telefon. Zaten Volkswagen'in kullanmış olduğu multimedya sistemini biliyorsunuz. Gayet başarılı bir sistem. Şunu söyleyeceğim bu arada. Bağımsız klima diye bir özelliği var bu arabaların. Klimayı açma saatini ayarlıyorsunuz. Derecesini ayarlıyorsunuz. Ve araç siz geldiğinizde o derecede oluyor ve o sıcaklıkta oluyor. Bu diğer, e, Passat'ta da var mesela. Passat'ta ben bunu Reels olarak çekmiştim. Fakat daha yayınlayamadım. Onu da söylemiş olayım.
Bir şey diyeyim mi size dostlar? Standart direksiyonu böyle bej renkte, farklı renklerde görmek güzel, hoş bu arada. Ufak şirin bir gösterge panelimiz var. Bence gayet fonksiyonel, yani şirin. Direksiyonu ısıtmamız da var. Vites zaten koldan, arkadan. Kayış tipli bir şanzımanı var. C V T usulü yani özetle söylemek gerekirse. Genel olarak nasıl, ne diyebilirim? Ekstra olarak orada bir Type-C girişimiz daha var. Şurada. Abi alabildiğince adamlar Type-C koymuşlar. Fonksiyonel alanlar koymuşlar. Yani yapabildikleri kadar böyle minivan ama otomobil ayarında bir minivan olmuş. Bu arada şunu göstereceğim ben size. Arka camlar nasıl ayarlanıyor? O da güzel bir detay. Şurada bir rear yazısı var. Arka. Şimdi normal ön camı açtım değil mi dostlar? Şimdi ön camı açtım ben normal. Rear'a bastım. Rear'a basınca burası turuncu oldu. Şimdi geldim arka cama. Sağ arka camdayım. Dur. Aynı şekilde normal olarak arkadan kumanda edebiliyorsunuz. Fakat önden kumanda edeceğiniz zaman da bu şekilde bir ayarlamanız oluyor. Zaten fix olarak da katlanır aynalarımız standart. Aynalar da bu arada Transporter'ın T altısının aynalara benziyor ya, şık. Genel olarak içerisine baktığınız zaman şık bir kokpitle karşılaşıyorsunuz. Şöyle kapatayım. Şık bir kokpitle karşılaşıyorsunuz. Şık bir araçla karşılaşıyorsunuz. Güçlü bir araçla karşılaşıyorsunuz. Hani meraka değer mi? Kesinlikle merak ettiğinize değer bir araç olmuş. Bu arada pedallardaki detayı göstermeden geçemeyeceğim. Pedallarda play, pause detayları var. Play, pause, durma, durma, fren, play, oynat, gaz. Yani aslında özetle düz elektrikli bir ticari araçtan ziyade renkle o birinci nesil Transporter'ın hippie ruhunu burada tekrardan günümüzde iki bin yirmi dörtte I D Buzz'da görebiliyoruz. Bu da gerçekten mutluluk verici. Genel olarak benim aktaracaklarım bu kadar. İlerleyen zamanlarda, yakın bir zamanda test sürüşünde yapmak istediğim bir araba. Siz yeni I D Buzz hakkında neler düşünüyorsunuz? İlgi yoğun kendisine. Düşüncelerinizi merak ediyorum. Elektrikli bir ticari tercih eder misiniz? Abone olmayı, like atmayı, yorum atmayı unutmayın. Erel ailesine de çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.